Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün efsane bir güncelleme var ve bence oyunu silmiş bütün herkes tekrardan oyunu indirecek. Oyundan zevk almayanlar zevk almaya başlayacak ve PUBG Mobile'ın güncellemesi efsane arkadaşlar. Like at kanka videomuza. Biz zaten güncelleme videoları çekmiştik sizlere ama şimdi artık oyuna geldi. Bir oyunda çekelim diye Jane ve Marsha var yanımızda. Onunla birlikte gireceğiz abi. Bam bam bam. Gökyüzü şölenindeyiz. Bakalım bizi neler neler bekliyor olacak ama bak bak çok iyi. Ben böyle var ya yukarıda asılı şeylere bayılıyorum.
Giriş ekranı çok güzel.
Bilgim var güncellemeyle alakalı. Daha öncesinde beta sürümünde Gökhan'la çekmiştik video. Ben size göstereceğim şimdi. Marsha sen biliyor musun? Yeni güncelledi o da. Şimdi güncelledi daha. Jane de öyle.
Çok az biliyorum. Işınlanmayı falan biliyorum. İşte senin videondan izledim abi. Senin videondan izlediğim kadar biliyorum.
O kadar. Sadece ışınlanmayı biliyorsun değil mi? Portalı. Okey. Şimdi ben hepsini size göstereceğim abi.
Aynen ışınlan bomba atıyor.
Arkadaşlar bakın, iyi bir haber. Atlayış noktalarının tam üzerinden geçiyor mutlaka ve mutlaka. Burada mavi delik var. Oradan sizi içine çekiyor ve içine düşüyorsunuz atladığınız zaman buraya. Ayrıca buralarda uçan gemiler var ve şu noktalar arkadaşlar onların durak noktaları. Oradan yukarı çıkabiliyorsunuz ama yukarı çıktığınız zaman size pusu atmış gemiye ilk binenler olabilir. O yüzden dikkatli olun. Canınızı yakabilirler. Tamam mı? Ya tam bir Victor işi. Abicim doğrudan biz mavi deliğe diyeceğim, tamam mı? Buralarda antik kentler ve mağaralar var. Mağaralara arkadaşlar girebiliyorsunuz bu arada. Oralarda sıkıntı, dikkatli olun. Can yakabilir. Abi biz bu deliğe atlayacağız. Bu delik bizim için değerli bir delik. Cinler var.
Yeni modda çok fazla vektör var demek ki.
Üç harfliler var. <laughs> Dans ettiren bombalar falan da var. Uçan halılar da var. Abi hepsi var. Abi indik.
Onlardan korkuyorum abi. Ben sakın bomba.
Üç harf, dans ettiren bomba sıkıntı.
Bayağı güzel görünüyor bu arada abi.
Abi bayağı iyi bu arada. İnin böyle direkt doğrudan. Yargıyı dağıtalım. Abi şimdi av zamanı.
Paraşütleri çok güzel.
Lan. Adamı vuramadım. Önümde 33 kişi var burada.
Burada da var abi.
Marked a location.
Biliyorum abi.
Silah yok abi.
Portal deniyor lan, manyağa bak. Lan portaldan geldi geçti. Portaldan geçti çocuk, gördün mü manyak ya. Güzel bir yere açsaydı kurtulabilirdi bence.
O çok güzel geçiyorsun da bir bekleme süresi var ya, o bekleme süresi can yeter.
Aynen aynen gel. Dans ettiren bomba buldum.
Portaldan geçince bir bug'a giriyor gibi oluyor.
Ben aşağıda oturuyorum.
Dans ettiren bomba buldum.
Adam geldi.
Bekle, bomba atmam lazım.
Help!
Bak şimdi.
Abi nereye gidiyorsun?
Ben yine doğrusun.
Bak şimdi geri geleceğim buradan.
Nereye yakın mı?
Hop bir oradayım, hop bir buradayım.
Thank you.
Bayağı da gidiyorsun abi ha.
Aha.
Bu harita ne işe yarıyor abi? Yukarıda bekliyorsun abi. Ne oldu? Aha portal bombası.
<laughs> Adamla dans ettik birader.
Ya ben kafayı yedi bu arada.
Gel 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 gel. Şu sola da alalım hemen.
Kitimilerini hemen geldim.
Bombası olan var mı? Bak burada adam. Bomba atsana şuraya.
Marked a location.
Ben
Help!
Oo, beni koru koru koru. Çok iyi çok iyi.
Help! Marked a location.
yok ya.
Marşa, Marşa neredesin Marşa? Bak üstünde adam Marşa. Acele etme, acele etme.
Tamam.
Ortalık 56 oldu ha. Bak bak şimdi ne yapacağım, bak bak bana bak. Bir saniye. Bana gel, bana gel, bana gel. Gir. Git, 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 git. <laughs>
Çok iyi.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı. Bir şey diyeyim mi? Bu efsane ya. Ben bunu çok sevdim. Şuradan biz de çalalım.
Çok sevdim abi.
Bak burayı açacağız şimdi.
Çok iyi.
Lamborghini gelecek bize var ya, bir sürü fantazi fantazik şeyler verecek. Bak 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 bak. Uçan halılar, tekrardan canlanma kartları falan. Bak bak yağdıracak şimdi, görüyor musun? Oo, drop silahı da verecek burada. Oo, bir şey değil mi? Efsane lootum oldu birader benim ha.
Abi çok iyi. Buraya birisi pusat, buradakileri vursa 4 şey yaşar. Ben çok beğendim.
Bir şey değil mi? Efsane güzel, burayı temizledik bu arada seninle. Ve canlanma kartı falan da aldık.
Temizlikte.
Yeni silahı gördün mü sen bak elimde.
Aynen aynen.
Abi şimdi şuradan çıkacağız, tamam mı?
Marked a location.
Hadi gel.
Abi çıkın da bana bir gelin ya.
Geliyorum, sen neredesin?
<laughs>
Ben sizi göremiyorum map'te yalnız.
Tamam biz çok uzağız. Atla. Tamam biz yakınız sana.
O yanındaymış adam.
O tapınağa mı gittin sen? Tapınağa uçuyorum.
Evet, yakın burası, direkt buraya indim abi.
Paraşüt sesi bak gelmiş oyuna, çok güzel.
Aynen aynen. Aha.
Evet onu.
Adamın nereye düştüğünü anlayabiliyorsun.
Red zone düşüyor lan. Şurada araç var. Ben araca doğru gidiyorum abicim. Oradan Jane'ye doğru gideceğim.
Ben sözle sözle giriyorum direkt. De oyunu bayağı şey yapmışlar.
Oha araba geliyor, bana gel şey.
Ha dikkatli.
Marked a location.
Bana gel, bana gel. Bana gelmen lazım.
Gelin gelin. Bizim iki canlanma hakkımız var çok güzel.
Watch out!
Vurmadı ama çok yavaş gidiyor.
Abi ya tüh.
Önümdeler benim.
Ekran takılıyor ya.
Bak gel.
Help!
Aa bu kocaman.
Bin. Bak bu kadar havaya uçabiliyor.
Oha çok güzel.
Bu çok iyi. Lan gale! Neyse seni kaldırırız. Orayı temizleyip seni
İzin verdim abi.
Abi yanına gelin.
kaldıracağız, tamam mı?
Son iki kişi falan kaldı herhalde abi zaten ya.
Sana sıkan aldım abi.
Tamam tamam halledeceğim şimdi. Bomba atacağım onu önümde, duyuyorum onu. Bomba atacağım da dans ettireceğim.
Evet.
Neredeydi?
Ben baydım abi onu da.
Bak bir tane daha atıyorum mesela büyüyor bak bu, gördün mü? Bak attıkça büyüyor.
Aa, aa şurada abi
Marked a
Dans
de şurada.
location.
ediyorlar, dans ediyorlar bak.
Arkaya atladı.
Dur dur vurma, dans etsinler bak.
Birini vurdum.
Öldü ya. Bak gördün mü? Bomba attıkça buraya büyüyor.
Sen dans ettirin abi. Sen dans ettirin.
Gördün mü olayı?
Aynen.
Alan bilmiyor.
Evet alan büyüyor.
Aynen aynen.
Çok iyiymiş.
Attıkça büyüyor. Attıkça büyüyor. Tokileri düşünsene.
Silah çekemiyorum abi. Alandan çıkmadan.
Silah çekemiyor asla. Aha araç geldi.
Harbiden abi Tokyo'ya şöyle 3-4 tane birden atıyor.
Araba gidiyor.
Dans ettirelim mi onu da?
Watch out!
Var bende.
Ettirelim abi, gel vurmayalım vurma.
Gel vurma vurma, gel dans ettirelim biraz.
Dans ettirme olayı çok hoşuma gitti. Abi paranı hatırlatmak için bayağı da güzel bir şey koymuş.
Ha sol altta var hemen. Dur şu halıyı toplamam lazım. Bak bu halı bir de cover oluyor biliyor musun?
Watch out!
Öyle mi oluyor?
Bak aynen aynen bak mesela onu söyleyeceğim sana.
Bu belge ne işe yarıyor abi? Hazine Gerek
Dans edecek mi bakalım bir? Yok arkaya kaçmış.
etmesi lazım.
Arkaya kaçıyor. Şunun arkasında. Bak. O adam net dans ediyor.
Alaaddin'in lambası da çok güzel dans ediyor abi.
Etmiyor etmiyor.
Sen niye dans etmiyorsun ki?
Çok uzak kaldı ya. Bak. Mesela etrafında dur, sağa sola bak, sana cover yapar bak. Bekle mesela öbür tarafa dön mesela.
Aa.
Hayır sana doğru. Silah al eline. Bak dönüyor, gördün mü? Bak, öbür tarafına geç mesela dönecek.
Aa.
Bak bak. Gördün mü? Geç arkasına.
Harbi çok iyiymiş bu arada ya.
Çıldırıyor sen vurunca.
Mermiler geçmiyor.
Seninki böyle yapmıyor mu abi?
Mor olan en büyüğü. Bu en güzeli. Bin. Bak iki modu var buradan. Değiştir.
İki kişi gidelim abi ya.
Ha bin olur. Bak değiştir var. Değiştir de en yükseğe git çıkıyor. Orada sağda hızlı git de mesela hızlı gidiyor.
Oo. Bir daha değiştirdiğince hızlı git. Şu çok güzel.
Aynen aynen. Çok güzel. Şeye gidelim.
Murat'ı kaldıralım, ondan sonra da şu kepçeye gidelim.
Aynen. Aynen. Jane'yi kaldırın. Oha! Kaç tane drop var lan? Gördün mü?
Üçlü drop atıyoruz. Bir tane daha adam atmış.
Bir tane de drop var.
4 tane.
Abi ben oraya gidiyorum, sen kaldır gel.
Tamam abi.
Kaldır gel abi. Oha oha oha.
Koşa koşa.
Oğlum ne fight döner lan burada şimdi. Oha sisler misler atılmış biliyor musun?
Benim de adam bu.
Lan. Bir şey diyeceğim.
Alırım ben bunları da.
Lan gemiye bindim ben direkt. Geminin üstüne kadar çıktım.
<laughs>
Vallahi diyorum çıktım. Aha kendimi fırlatıyorum.
Halıya kaç kişi biniliyor? İki mi?
Kontroller çok birleşti. Bir kişi var içeride. Sen git, ben bunu alıp hemen gidiyorum. <laughs> Adamın önüne ışınlanma attım, adam fark edemedi beni. Koş koş, halım nerede? Halım çatıda kaldı.
Ateş edilse ne güzel olur ya.
O kadar da değil.
Lan bu adam ölmüş yanarak. Lan manyak adam ya. Kendini öldürmüş ya.
<laughs> Adam intihar etmiş eve.
Evet evet intihar etmiş birazcık ya.
Bu seni görünce yani.
Bir şey diyeyim mi? Bir sürü drop var abi.
Sen yoksun ben de.
Alın bunları gidelim. En değerlisi şu drop. 6.
Marked an airdrop.
yaş yıl dönüm cart çurttu.
Benim çantayı bir ayar çekmem lazım abi bu maçtan sonra.
Bir şey değil mi? Çek.
Her şeyden çok değişik aldı falan.
<laughs>
Bu bereket cidden ne işe yarıyor? Ben de 3 tane var.
Ha bereket jetonu çok bir işe yaramıyor, boşver.
Etkinlik mi?
Ha aynen aynen.
Etkinlik.
Bak bir şey söyleyeceğim size. Araba nerede lan? Burada araba yok mu?
Yok. <laughs> Hepimiz halıyla geldik abi.
Gel gel Tokilere gidelim. Bir araba bulup Toki'ye gitmemiz lazım. Gel. Halı var oğlum.
Yeşil da gidebiliriz bence.
Halımıza binsek ya ya. Ha. Bin.
Aynen aynen.
Gelin hadi Tokilere doğru. Bir araba bulursak ama arabaya geçelim. Bir şey göstereceğim size. Araba lazım.
Marked a vehicle.
Bak bagiye bak. Bagiye inse bir kişi insin bagiye benimle.
İnce paraşüt açmıyor değil mi abi? Yavaş yavaş iniyorsun.
Evet evet. Yok, en yüksekteyken açıyor.
Hı.
Aha.
İyi iyi açıyorsa.
Bin bana. Şey Marşa yanıma gelsene. Yanımıza gel, sağ sağ.
Girdim abi.
Toki'de var mı adam? Var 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 var. Gel yanımıza gel.
Dolu dolu abi.
Yanımıza gel sen.
Var var.
Bekle şimdi. Burada bekle Jane.
Bekliyorum abi hazır.
Oo bura uzak. Buradan yapamıyorum onu. Dur.
Buradan atmaz abi.
Bekle. Açacağım. Gel bin Jane. Ben süreyim. Bekle bekle. Öldürmeyin onu komple.
HS attım onu.
Komple öldürmeyin.
Komple öldürmeyin.
Evet HS attım.
Bekle. Ha.
Yok onu. Aa.
Ha gel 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 yaptım. Binsene şuna, bana gel. Bana gel Jane, bana gel. Vurma onu, vurma vurma. Marş ya oğlum, bana gelin lan. Allah belanızı vermesin ya.
Kafama çarptı. Aa, arabayla mı gelecek?
Allah belanızı vermesin sizin ya. Ha.
Ben olayı anlamadım.
Muhabbeti anlatmaya çalışıyorum da ben bilmiyorum mu ona binip gitmeyi. Ben bilmiyorum mu buraya gitmeyi.
Anlatsaydın keşke.
Oha.
Ben anlamadım.
Anlatıyorum işte, durmuyorsunuz ki anasını satayım.
Nasıl geldi buraya?
Baksana arabayla gidip çıkıyor. Mesela oraya kurduk düzeni. Tam buggy ile böyle gidilebiliyor oraya. Aha kayboldu anasını satayım.
Süresi bitti.
Taktik öğretiyorum size burada. Bir durun, sakin kalın.
Bir dahaki adama yapalım abi onu. Her gelecek.
Tamam. Yakın açtın sen Jane.
Abi nasıl uzatılıyor ki bu çözemedim. Ben direkt oynuyorum.
Bak
Jiroskopla yukarı doğru baka baka uzatıyor.
ilkini şey koyacaksın. Uzağa, gideceğin yöne. Sonrakini kendine. Bin Jane. Gidelim. Sen de gel. Ha arkada araç vardı aslında.
Ben ikimiz oynarız.
Abi dans ettiren bombayla adamla dans ettirek biraz ya.
Yo sen o daha güzel. Daha güzel.
Ya başka şeyler de göstereyim. O adamları niye vuruyorsunuz ki çıkıp? Zaten vurursunuz. Orada farklı şeyler göstereceğim size ya.
Ben olayı anlamadım ondan.
10 numara 2 tane 3 tane şey.
Kerem gaza geldi.
Bir tek onu Toki'de gösterebilirdim ya. Gitti yani. Neyse başka videoda gösteririm chat.
Vallahi ya.
Burada var mı biri? Tüh ya.
Sol tarafta araba var sanki abi.
Buggy var bir tane
Abi evlerde adam bulmamız lazım bizim şimdi.
United'da adam vardır ya da yol dönümü yerine benzer yerde olabilir.
Bana evde adam bulmanız lazım. Sol ev açılmış. 20 kişi kaldı. O zaman Shelter'a doğru gidiyorum ya. Belki buralardan çıkar.
Abi Prison'un tepesinden abi Prison'un içine girebiliriz.
Belki aşağıdaki market geliyor.
Bakalım ben. Düşman lazım bize, düşman.
Var abi var. Dolu burası.
Marked a location.
Nerede? Dolu mu? %100 mü dolu?
Çatıda herhalde.
Bak çatısında.
Tepesinde biri var abi.
Evet evet.
Halıyla kaçıyor.
Bekle şimdi, bekle. Kal bur. Ha, vur onu.
Uçuyor, halıyla uçuyor.
Başka var mı? Bence geziyor lan o.
Bir tane paraşütlü adam
Bilmiyorum ki abi.
Watch out!
atladı abi şuraya.
Marked a location.
Tam altında. Tam altında. Yürüyor yavaş yavaş meşine doğru. O adamla biz etrafımızda. 3 kişi olduk abi.
Şuna bomba atalım.
2 tane adam var yanında.
Şuna bomba atacağım ya. Dans ettim
Ne atladı
Halıyla uçuyor abi
biraz.
abi?
biri üstüne. Atladı abi biri. Geldi buraya geldi.
Bak dans ediyor. Bak.
Başka nerede?
Marked a location.
Şurada 2 kişi var abi.
Help!
Sağda hemen kanka.
Marked a location.
Vur onu. Vur onu.
Help!
Bu vurmayayım diyorum. Vurmayayım diyorum.
Vur vur vur.
Vur vur canım zaten ya. Koş koş.
Cane öldüm.
Alırsın. Bu da bomba. Dans eden bomba. Bunu yapma ya.
Jane kolsuzun tekisi, yemin ediyorum kolsuzun tekisi Jane. Ana! Oğlum ya göstereceklerimi gösteremedim ya. Orada ben nak yedim ya. Ben nak yemeseydim o şeydeki adamı 10 numara vururdum mesela. Portalı açardım önüme. Portalda adamın önünü açardım. Oradan bomba atardım direkt. Adamın önüne düşüyor da portalla ışınlanırdın adamın yanına. Ah be ya. İşte güncelleme böyle bir şey arkadaşlar. Güncellemenin detayları güzel aslına bakarsak. Genel olarak güncelleme çok tatlı ve güzel, böyle herkesin oynamak isteyeceği bir bok var, bana atıyorlar istek, bok var.
Eğlenceli.
Abi nereden çevrim dışı yapabiliyorum ben kendimi? Beni hiç kimse görmesin. Abi gizli yaptım vallahi, rahatladım ya.
Aynen.
Ne diyorsun abi, yok artık.
Ay ben artık yokum abi, ben yok. Ama hala atabiliyorlar. Hala geliyor.
Yok atamazlar abi. <laughs> Normal değil.
Zevkli mi abi senin?
Atıyorlarsa onlarda bir şey var.
Her neyse.
Hırs var yani.
<laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi çocuklar?
Atamazlar.
Güncelleme nasıl sizce?
Çok güzel olmuş abi ya.
Yani zevkli olduğunu düşünüyorum abi ben. Güzel fightlar geçer yani. Orada gördüm 4-5 tane drop attı.
Bence de zevkli geçer ama onu kullanamıyorsunuz işte siz. Yani siz direkt adam vurma derdindesiniz. Güncellemedeyiz ve yapmamız gereken şu: fantezileri denemek. Mesela orada portal açıp adamların yanına üçümüz aynı anda ışınlanabilirdik. Portal açıp adamların yanına arabayla gidebilirdik. Ne bileyim, portalı açıp bomba atardık. Portaldan da gidiyor bomba mesela. Anladın mı?
Biz de Tam anlamadık ya ondan herhalde.
İşte arkadaşlar bu şekilde güncellemede detaylı güzel şeyler yapabilirsiniz.
Bilmediğimiz için abi.
Haberiniz olsun. Çocuklar elinize kolunuza sağlık bu arada. Oğlum face to face'te kaybedilmez. Yazıklar olsun ya.
Senin de bizim çok elimize kolumuza sağlık olamadı ama.
Olsun. Chat görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolar gelecek çünkü bu mod çok zevkli ve güzel. Ulan win alamadık ya. Aga be.